Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve mişen illa yusebbihu bihamdihi. Namazda terk edilen şeyler kaç taneydi? Üç taneydi. Birisi neydi? Rükündü. Birisi sünnetti.
Rükün, sünnet, heyet.
Rükün terk edildiğinde sev secdesi yapılıyor muydu, yapılmıyor muydu?
Yapılıyor ama
Yapılıyordu. Güzel bir şekilde okuduk. Sünnet yani ba'd dediğimiz sünnet. O da kunut da birinci tahiyyat. O da terk edildiğinde sev secdesi yapılıyor muydu?
gerekiyor.
Yapılıyordu. Bu iki bölümü güzel bir şekilde üzerinde durduk, okuduk. Ama ikisinin toplam şeyi nedir? İkisi için şey gerekiyor. Sev secdesi yani sev secdesi yapılıyordur. Şimdi ne kaldı? Heyet kaldı. Zaten namazda terk edilen üç şey.
Neresi?
Rükündü. Ba'd dediğimiz sünnet, bir de heyet. Heyet işte o rükûdaki Subhane Rabbiyal Azim, Subhane Rabbiyal Ala, Veccehtu.
Neresi?
Oldu mu inşallah?
Auzu.
E'uzu. Bunlar şeydirler. Heyettir. El kaldırma.
Neresi?
Oldu mu inşallah? Bunlar heyettirler. Heyet de bir sünnettir ama şey gerektirmiyor. Sev secdesi ne yapmıyor?
Secdesi gerektirmiyor.
Gerektirmiyor. Yani heyeti terk ettin. İstiyorsa unutarak ne yaptın? Terk ettin. İstiyorsan kasıtlı ne yaptın? Terk ettin. O şeyi gerektirmiyor. Sev secdesi ne yapmıyordu? Gerektirmiyor. O zaman rükün gerektiriyor mu?
Gerektiriyor.
Tabii ki iyi tafsilatlı yaparak o değil mi?
Neresi?
Yani rükün gerektiriyordu ama bir de rüknün de yapılması gerekiyordu.
Bir de rüknü yap.
Anlatmıştım.
Yapması lazım diyor.
Ba'd gerektiriyor ama ba'd bir rükne telaffuz ettin mi dönmeyecektin.
Evet. O rüknü yap.
Dönsen onu anlattık. Heyeti bugün okuyoruz.
Dönülüyor.
Heyet kasten de terk edilirse, unutularak da ne yapılırsa, terk edilirse sev secdesi gerektirmiyor.
Terk edilirse secdesi gerektiriyor.
Oldu mu? Hadi girelim. Vel heyetu. Üçüncüsü nedir? Heyettir. Namazda terk edilebilecek şeylerden üçüncüsü heyettir. İki tanesini okuduk. Heyet ke tesbihati. Ne gibi? Tesbihler. Subhane Rabbiyal Azim, Subhane Rabbiyal Azim. Ve nahviha. Bir de bunlar gibi. Veccehtu aklıma geliyor. El kaldırmak geliyor. Oldu mu? Auzu ne yapıyor? Geliyor. Değil mi örneği bu? Oldu mu?
Zamm-ı sure hayat değil.
Aynı keza o da örnek.
Evet.
Zaten yani bazı iki tane de konut da şeydi yani.
İkinci sıra. Onları çıkar diğerleri hepsi.
Evet, diğerler hepsi şeydir. Bu oldu inşallah. Mimma o şeylerden ki le yücberu telafi edilmiyor bir sucudi. Sev secdesiyle ne yapılmıyordu?
Telafi.
Telafi. Yani ben bunu yapmadım, o da sev secdesi yapayım, öyle bir şey yok. La ya'udu dönmez el musalli, namaz kılan dönmez, ileyha o heyette ne yapmaz? Dönmez. Ba'de terkiha ne yaptın onu terk ettikten sonra? Terk ettikten sonra yani yapmadıktan sonra onun için ne yapmaz? Ona dönmez. Ve la yescudu ne yapmaz? Secde etmez. Lissehvi unuttuğu için anha o heyetten bir unutkanlık ne yaptığı için olduğu için ne yapmaz?
İşte selam terk
Secde etmezdir. Savan birdir terekeha o heyeti terk etsin amden istiyorsa kasıtlı ve sehven ve istiyorsa unutarak terk etsin.
Amden
Ona ne dönülür ne de onu telafi etmek için sev secdesi yapılır. Arkadaş. İlah. Bu da bitti mi inşallah? Hı.
Bu hepimizin başına geliyordur. Oldu mu inşallah? Hepimizin başına ne yaptığı için geldiği için oldu mu inşallah? Hükmünü okumak gerekir. Tamam?
Heyeti.
Şimdi örneğin 3-4 rekatlı bir namaz örnek getirelim. Çünkü adam da onu örnek getirmiş. Bazen rekat sayısında ne yapıyoruz? Şüpheye giriyoruz. 3 mü kıldın?
4.
4 mü kıldın? Oldu mu inşallah? Gibi. Bu 3. rekat mıdır? Yoksa 4. rekat mıdır? Oldu mu inşallah? 3. rekat olursa yani bir rekat daha var. 4. rekat olursa son rekattır. Şüpheye düşüyoruz. Düşüyor muyuz, düşmüyor muyuz?
Evet.
Düşüyoruz. Yani insanlık halidir. Oldu mu? Şeriat diyor ki yakini ele alacağız. Yakin yani kesin. Kesin ne demek yani örneğin? Yani kesin garanti olan. Kesin yani kesin bildiğin değil. Zaten kesin ne yapmıyorsun?
Bilmiyorsun.
Bilmiyorsun zaten. Bilsen zaten niye şüpheye giriyorsun?
%90.
Kesin o değil. Oldu mu? Kesin yolda garanti olan garanti. Şimdi 3-4 arasında şey yapsa şüphe.
Düşse.
Onu 3 kabul ederse ve nefsi emirde şeyse 3'se tuttu mu tutmadı mı?
Tuttu.
Tuttu. Oldu mu inşallah? Şeyse 4'se yani 3 kabul etti ama hakikatte kaçsa?
4. 4.
4'se kalkıp bir rekat ne yapacak?
Kılacak.
Kılacak. Bir sıkıntı var mı?
Yok.
Yani eksik oldu mu namaz?
Yok. Fazla oldu.
Hatta fazla oldu. Oldu mu inşallah? Diyelim ki 3 ile 4 arasında şeye girdiyse, şüpheye girdiyse. Şey tuttu onu. 4 tuttu. Dedi ki 4 olsun. Ve nefs emirde şeyse 4'se 4'se tuttu.
3'te.
Yani 4 tuttu ve gerçekten de şeymiş.
4.
Tuttu. Ya şeyse 3'se onu 4 kabul ettiği için selam verecek.
3'te.
Bir rekat ne yapacak?
Kalacak.
Eksik kılacak. Anladın yani kesin anlamı yani 3 ceptedir, 3 cepte.
Anladım. Böyle.
Oysa hayır hayır.
Tamam, evet.
O değilse bile zararı yok, fazla bir rekat kılıyorsun.
Yok. Neresi?
Değil mi? Yani nefs emirde tut. Şey tutarsan oğlum, 4 tutarsan, ta nefs emirde 4'se, ta tuttu.
3. Tamam, o da.
Ya şeyse, 3'se, onu 4 kabul ettiyse namazı şey kılmış oluyorsun.
3. Eksik.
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 Ama diğerinde tutmadığında namazı şey kılmıyorsun.
Eksik kalacak.
Eksik kılmıyorsun. Şeriat onun için diyor ki böyle bir rekat sayısında şey yaparsın, şüpheye düşersen şeyi tut, azı tut. Çünkü o az niye? O kat'idir. O garantidir. Oldu mu inşallah? Anladınız mı niye yakın oluyor?
Tamam tamam anladım.
Versin.
Yani yakın dediğin yani kesin bildiğin anlamında değil ha.
Anladım.
Versin.
Yani kesin cepte olan yani zaten o her halükarda o onda sıkıntı yok.
Yok.
O tut, onu tutsan oysa odur. O değilse bile zararı
Yok.
Yok.
Ama 4 ne yaparsan tutar. Oysa tamam o oldu. Ya o değilse onu 4 ne yaptığı için kabul selam vereceksin. O da bir namaz ne? Eksik kılmış olacağız. Anladın mı inşallah?
Evet.
Neyse en azı tutacak çünkü o en azı garantidir. Ve oldu inşallah. Belki şey kılmıştır. Faz.
Fazla.
Bir şey olmaz.
Belki nefs emirde fazla
Fazla.
Kılındı.
kılmıştır.
Maalesef.
De biz zamanda da okuduk. Bazen sehu secdesi eksiklikten ötürü de yapılabilir.
Fazlalıktan
Fazlalıktan da ötürü yapılabilir.
Böyle böyle.
Çünkü biz bunun gerçekten de kaç olduğunu ne yapmıyoruz?
Bilmiyoruz.
3 tuttum. 3 de tamam. Fazla. Ya şeyse nedir? 4 ise onu şey tuttuğum için 3 bir rekat daha kılıyorum.
Tuttum.
5 kıldı.
Yani bu sefer ne yapmış oluyorsun? Fazla bir şeyler yapmış oluyorsun.
Fazla.
Tamam sen.
Şeriat diyor ki belli değil. Belki şey tut, yani 3 kabul ettik de belki şeymiş.
4, 5.
O zaman sen şey yapmış oluyorsun fazla.
Fazla.
Onun için de ne gerekiyordu? Sehu secdesi gerekiyor. O da şeriatın mantığını anladım inşallah.
Evet.
Garanti diyor yap.
Maalesef.
Garanti de kimdir? En az olandır.
Maalesef.
Oldu inşallah. Ne olur ne olmaz. Belki o garanti tuttuğun değildir.
Maalesef.
Oldu mu inşallah? O zaman şey kılmış oluyorsun.
Eksik.
Fazla.
Fazla.
Fazla kılmış oluyorsun. Sehu secdesi zamanda okudu. İki şeyden ötürü oluyor.
Eksiklik.
Bazen de şey yani.
Fazlalık.
Fazlalık yani olmaması. Burada da belki fazla yapma ihtimali var mı yok mu?
Var.
Var. Çünkü en düşüğünü tutunca en düşükse tamam. Ya en düşük 4'se sen kalkıp en düşüğünü tuttuğun için bir rekat daha kılıyorsun.
Değilse.
O da fazla. O da sehu secdesi gerekiyordur.
Tamam sen.
Tamam inşallah. Hadi okuyalım. Ve izâ ki şekke şüpheye girirse el musalli namaz kılan şüpheye girirse fi adedi sayısında moşi ki eta gelmiş bir ona gelmiş. Ona gelmiş yani yapmış yani. Yaptığı şeyin sayısını. Ne yapmış? Mine rekaati rekatlardan. O mine rekaati mayış yapıyordur. Beyan ediyor. Şüpheye girse el musalli namazda fi adedi sayısında ma o şey ki eta bihi onunla gelmiş yani onu yapmış anlamında. Bizim bu gelmek değil ha. O da nedir mine rekatı şeydir?
Rekat.
Rekat. O min de maybenet. Ya hulasa yaptığı rekatların, kıldığı rekatların sayısında neye girirse, şüpheye girirse, kemen o kimse ki gibi ki şekke şüpheye girmiş. Her salle namaz kılmış selasen 3 rekat mı namaz kılmış eve erba veya 4 rekat mı şey kılmış. Namaz kılmış şüpheye girmiş. Örneğimiz bu olsun. Bena namazını kurur alel yakini. Neyin üzerine?
Kesin.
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 Kesin yani garanti.
Garanti olan. Azdır o da
Kesin yani kesin bildiği değil. Zaten bil.
Bilmiyorsun.
Zaten örnek olmaz. Zaten şüphe olduğu için biz bu hükmü anlatıyoruz.
Namazını kurar yapın.
Kesin yani şey demek yani garanti.
Gerçek olan.
3, 4, 3 her zaman garantidir.
Var.
4 ne yaparsan tutarsan gerçekte de oysa tuttu. Ya o değilse
Tamam.
Eksik.
o zaman namazı şey kılmış oluyorsun. Eksik kılmış. Ama 3, 4 arasında 3 tutarsan oysa zaten oydur. Hayır hayır. Ya o değilse şeyse 4'se 3 tuttuğun için bir kılıyorsun fazla bir sıkıntı yok.
Ya da fazladır.
Yani en azından namazın şey kılmıyorsun. Eksik.
Eksik kılınır.
Eğer tutmamışsa dahi yani o garantidir.
Ki ve huve bu yakin, o garanti de nedir? Al akal. Her zaman o şey olan, az olandır. Ve eta keselaseti. 3 gibi fi hazel misali. Bu örnekte ne gibi?
Üç.
Örneğimizde neydi? 3 ile 4 arasında şey yapmıştı, şüpheye girmişti. Kaç kabul edecek? 3 kabul bizim örnekte. Ve eta gelir, bir rekatın bir rekatla gelir. Bir rekatla gelir, bir rekat daha yapar, kılar anlamında yani.
Fazla.
Ve yescudu ne yapar? Secde eder. Oldu bir şey. Lissehvi.
Burada
Yani bu sehvi için, yani 3 mü 4 mü diye bir sehvi olduğu için oldu inşallah.
Fazla oldu.
Şey yapar, sehvi yapar, secde yapar. Secdesinin mantığını da anladım inşallah.
İmamdan da bahsedeceksin.
Belki.
He?
İmamdan da bahsedecek mi?
He, bahset. Oldu inşallah. Mantığını anladım inşallah.
Allah sen.
Belki.
Çünkü şey kılmış ihtimal de var.
Eksik. Fazla mı?
Fazla. Eksik geçme. Çünkü şeyi tutunca, az ne yapınca tutunca onun eksik kılma ihtimali düşüyor.
Fazla tutun
Şey tutsaydı, en yükseğini tutsaydı eksik kılma ihtimali oluyordu.
Evet. Evet.
Tamam? Ama şeriat hüküm yaptı. Ne yaptı? Dedi zaten bu olmasın diye dedi her zaman şeyi düşüğünü al.
Aç.
Düşüğünü ne yaparsan alırsan hiçbir zaman eksik kılma ihtimalin olmuyor.
Yok.
Olmaz.
Ama şey ihtimali var.
Fazla.
Fazla oldu inşallah. Şeriatta geçen de okuduk. Sev secdesi bazen eksikliği de taraf, bazen fazla yapılan.
Fazla.
Oldu mu inşallah? Ha, onu da yapıyoruz. Tamam kardeşim. Hikmeti budur yani. Ve la yenfa'uhu. Ona fayda vermez. Galebetu zenni. Zannin galip olması.
Belki.
Şüphe derken velev ki hafif şüphe. %10'luk. %90 diyor ki 4'tür veya şeydir.
Dördüncü rekat.
3'tür. Yani %90 kalbinin ağır tarafı bir yere meylediyor.
Ha.
%10 bile böyle bir hafif yaş yoksa şey miydi ya? 3 müydü yoksa şey miydi? 4 müydü? Yani buradaki şek dedin mi? Oldu mu şey? Yeter ki hafif olsa dahi bu hüküm geçerlidir.
Bir.
Belki.
Üçüncü seçecek.
Yani 3 mü 4 mü olayında böyle hafif şüphe geldi bu hüküm. 3'ü kabul edeceksin.
Hafif yaparsan da vesvese olur.
Hafif şüphe ne yaptıysa geldiyse bu hüküm icra edilir. Hafif yani %90 biliyor ki kalbi şeye kaymış yani.
Dört.
4'tür lo. 4'tü 4. Ama hafif zihinde şey yoksa şey miydi? 3 müydü? 4. Şeriat diyor ki bu şüphe ne yaptığı gibi geldiği gibi az da olsa dahi senin zannin her ne kadar bir tarafa yönelik daha galipse, yüksekse, %80, %90'sa diyorsan bu hükmü yapacaksın.
Girdiği gibi. Az
Dört ağır basıyor zaten.
Yani yani zihninde bir sayı daha şey bu.
Ya zan geçti mi selam şey geçecek.
He?
Zan falan geçti mi o mecbur.
Ya böyle hafif şüphe ne yaptıysa geldiyse oğlum bir taraf çok zannı yüksektir. Yani %90 diyor ki 4'tür lo.
Evet. Ya.
Ama zihni bir yerde yoksa şey miydi?
Üç de olabilir.
Hafif böyle bir şüphe ne yaptığı gibi geldik bir şeriat diyor senin hükmün budur. En azı kabul edip onun üzerine bina edeceksin.
Evet.
Anladın mı inşallah? Tamam kardeşim.
Evet.
Ve la yenfa'u ona fayda vermez galabetu zanni. Zannın galip olması, yüksek olması ennehu kendisi salle şey kılmış. Kılmış. Erba'an kaç kılmış?
Dört.
%90 kalbi diyor ki dörttür o, bu dört.
Dört.
Sadece %10, %5, %3 böyle bir şüphe geliyor. Yoksa şey değildi. Dört değildi.
Böylesi.
Ama %90 kalbi dörtte.
Dört.
Dörttü lan. Yoksa şeydi.
İşte
Üç. Hemen hüküm icra olur. Şeriat diyor ki şey kabul edeceksin.
üç.
En az kabul edeceksin. Anladın mı inşallah? Burası ağır bastı. Yok, burada o geçerli değildir. Tamam. Ve la ya'melu işlemez bi kavli gayrihi başkasının demesini devreye girdirmez. Oldu mu inşallah? Amel etmez. Lehu ona demesini amel ne yapmaz? Etmez. Ve la ya'melu amel etmez bi kavli gayrihi başkasının demesiyle lehu ona demesi.
Ennehu salla. Ennehu salla
Ennehu o selle kıldı erba'an kaç kıldı?
Dört kıldı.
Dört kıldı.
Dört.
Evet. İşte böyle şeyde oldu işte şüphe geldi. Yanındaki diyor ki bu dörttür, dört. Yani başkası ona şey diyor ha.
Dört.
Dörttür.
Öyle işlemesi.
Şeriat diyor ki yok, hafif bir şüphe geldiyse sen onu yine şey kabul edeceksin.
Tamam sen.
Ve ne kadar sahih olsa dediyse mesela doğru olsa da
Her ne kadar sahih olsa da. Bak şimdi şeye gel. Oldu inşallah. وَلَوْ شَهَدْ بَلَغَ ulaşsa zâlikel kâilu. Bu söyleyen ulaşsa adede tavaturi. Tavatür derecesine ne yapsa? Ulaşsa. Tavatür yani derim ki camide kılanların hepsi dedi ki şeydir lan.
dört.
Lan dörttür lan dörttür. Oldu mu inşallah? Tamam.
Böylesi.
Yine şeriat diyor ki hafif ne yapıldığı için şüphe geldiği için oldu mu sen o şüphe hükmünü yani en azı kabul edeceksin. Tamam.
Tamam sen.
Adedi tavatür hakkında Bacuri bir şey söylüyor. Onu istisna ediyor. Daifun bu şeydir.
Var.
Zayıftır. Vel mu'temedu itimat edilen ennehu muhakkak İzâ belaga zâlikel kâilu bu söyleyen ulaşsa adet tavatürü tavatür sayısında ne yaparsan?
Ulaşsa.
Ya'melu amel eder bi kavli onun kavliyle amel eder. Li'ennehu yufidul yakine o kadar da değil. Oldu mu? Bacuri oraya itiraz etmiş. Bırak arkadaşım. Bacuri demiş ki yanındaki bir ve iki kişi sana dese ki şeydir.
Dört.
Yani bir iki kişi yani öyle dese ki sana dörttür lan ama sen hala şeyde şüpheye giriyorsun. Üç mü?
Üç müdür?
Diyor o iki kişinin. Bunun okuduğumuz Şerh İbni Kasım diyor ki velev ki sayıları şeye ulaşsa, tavatür sayısına ne yapsa ulaşsa dedi yine kendiki Bacuri oraya itiraz ediyor.
Fazla
Diyor o kadar değil. Ama öyle diyelim ki camidekiler hepsi ona diyorsa ki şeydir.
Dördüncü diyorsun.
Dörttür.
Dörttür yani o kadar da değil.
Yaşlı adamlar.
Yani diyor artık bu sefer onlarınkini kabul etsin. Tamam.
Peki bunu nereden bilecek?
Ama kenar taraf oldu mu ne? Kenar yani dersini okuduğumuz bölüm diyor ki velev ki şey derecesine ulaşsa
Dört.
Cemaat
tavatür derecesine ne yapsa ulaşsa dahi yine o şüpheye binaen hükmü icra edecek, üç kabul edip devam edecek. Ama Bacuri içeride diyor ki yok yok. Sadece selam nedir? Sadece bir iki kişi ne yaparsa
Evet.
Derse o zaman şüphesini hükmünü icra eder. Ama tavatür derecesi, yani oradakiler hepsi ne yapıyorsa diyorsa o zaman onlarınkine göre gidecek. Tamam arkadaş?
Evet.
Oldu mu? Ya 3-4 şüphesi şey olsun oğlum. Öyle diyelim ki 3-4 şüphesi değil midir?
Neden Subhanallah.
Anladın mı? 3-4 şüphesini yapın, beraber yapalım örneğin. Diyelim ki dıştaki onun şey olduğunu biliyor. 4.
Münferidiz biz.
4. Evet. La imam niye giriyorsun? İmamı niye götürüyorsun? 4 olduğunu biz biliyoruz.
Anladık yani imam.
Biz dışarıda adamın kaçıncı rekat olduğunu biliyoruz? 4. 4. 4 ise ne yapması gerekiyor? Tahiyyata oturması gerekiyor. Dur lan adamın şüphe. 4 ise tahiyyata. Bakıyoruz ki adam
kalkıyor, 5. kalkıyor.
He, yani biz aslında onu arkadan takip ediyoruz.
İşte imam
Yani arkadan takip ediyoruz. Oldu inşallah. Yani şey kıldığını. Bu dördüncü olduğunu biliyoruz. Ya adam şey yapıyor.
Beşinci kalkıyor.
Yandaki iki kişi oldu mu inşallah? İki kişi ama caminin hepsi değil. İki kişi. Lan oğlum dörttür lan. Yani otur tahiyyata. O ise bir defa orada kalbine şey gelmiş. Bu dört müdür? Üç müdür? Diyor bu olayda dışarıdan bir iki kişinin şeyini duyarsa, sesini duyarsa
Otur.
Dinlemesin.
Dinlemesin.
Tam bu şeye göre dinlemesin.
Dinlemesin burada.
2-3 kişi olsa dinlemesin.
2-3 kişi olsa dinlemesin.
Cemaat olsa da.
He, oldu mu? 2-3 kişi lan oğlum dörttür lan. Yani adam da arkada belki takip ediyor yani örneğin, oldu mu? Ama nerede tahakkuk ettiğini anladım inşallah. Örneğin adam ne yapacak? Kalkacak. Çünkü kendisince 3 kabul etmiş ya örneğin. O da dese ki şeydir lan. Dörttür. Şeriat diyor ki bir iki kişiden şey çıktıysa, ses çıktıysa kendi kalbine bir defa o şüphe ne yapmışsa, az bile olsa da ne yapmışsa gelmiş, yani bu 3 müdür 4 müdür şey kabul etsin. 3 kabul etsin.
Mesela onun ikisinin söylemesiyle kalbi mutmain olursa,
Zihnine gerçekten geldiyse, zihnine yani ikna oldu anlamında değil.
Evet.
Yani gerçekten de aklına ne yaptıysa o za olur.
Mesela onlara diyor ki
Yani ama gerçekten de aklına geldi. Ama hala şeyine gelmiyor, aklına gelmiyorsa, şüpheye geliyorsa onuna kadar dese ki dörttür la dörttür dörttür, ayağa kalsın.
Şüphe varsa
Ama caminin adeti tavatür bu demiş, o da dese de yok kalmaz ama Bacuri diyor o kadar değil oğlum. Büyük bir grup ne yapmışsa demişse, bir iki kişi değilse de bir grup demişse artık onlarkini yapsın yani artık.
Evet.
Anlaşılmış? Evet.
Şey farz mıdır Seyda?
Ne?
Sev secdesi.
Gelecek şimdi, şimdi gelecek. Bu gelecek şimdi gelecek.
Bu konudaki şey de.
Şimdi gelecek. Şimdi söylüyorum. Hemen şimdi söylüyorum. Oldu mu inşallah? Sehuv secdesi yani gerekti. Ki zaten kimde gerekiyor? Rükünde Bir de ba'dde ne yapıyordur? Gerekiyor.
Gerekiyor.
Hayır. Yani kısacası hükmünü güzel bir şekilde okumuşsun ve gerektiğini ne yapıyorsun? Biliyorsun. Gerekmesi sünnet babından gerekiyor. Yine vaciplik değil ha.
Değildir ben.
Yani %100 oldu mu? Burada ne gerekiyorsa fıkıh kitabı okudum. Burada sev secdesi yapmam gerekiyor. Yine yapma mecburiyetinde yapman şeydir ha.
Değil. Zaten sünnettir.
Sünnettir.
Selam.
Yani yapması şey babındandır.
Sünnet olur.
Sünnet. Sadece bir yerde yapma mecburiyeti var. Yani mecbur ve mecbur oldum inşallah.
Vacip.
İmama şeyse imama tabi ise ve imam yapabilirdi.
Tabii.
Yapmadı.
Çünkü sev secdesi hükmü nedir?
Bu Hanefiler
Sünnettir. İmam yapabilirdi, yapmayabilirdi. Neyi tercih etti? Sünneti, yani yaptı. İmam ne yaptığı için? Yaptığı için imamın yapması sünnet.
Yaptığı için sizin yapmanız
İmam yaptığı için siz ona tabi olduğunuz için sizin yapmanız artık vacip oldu.
Sen imam yapmasa ben yapsam?
İmam yapmasa senin yapman yine sünnettir. Sen yapabilirsin.
Malişen yapmak.
Tamam?
Mersin.
Ama imamın yapması hükmü sünnettir. Yani yapsa sünnettir. Yani sev secdesi özü itibariyle
Sünnet.
Sünnet.
yani rükünde gerekiyor, ba'de gerekiyor derken vücub anlamında gerekiyor değil.
Sünnet anlamı.
Yani sünnet anlamında gerekiyor.
Tamam. Hadi gene.
Ama bir yerde gerçekten de vücub olarak gerekiyor. O da hangi yerde? Eğer imam o sünneti gerçekleştirdiyse, yani dedi ben bu sünneti yapayım.
İmam değilse.
O zaman ona tabi olan cemaat vaciptir ki o sev secdesini yapması.
Tamam.
Sadece burada sev secdesinin hükmü vücubiyete geliyor. Yoksa hükmü
Değil.
sünnet. Nurullah Hoca bir şey söyledi. İmam orada gerekiyordu.
Hı.
İmam nedir? Yap.
Hı.
Yapadı.
Cemaat yapması yine şeydir, sünnettir.
Sünnettir.
Evet.
Ama imam yaptı, o sünneti yerine getirdi.
Yaparsa bu sefer vacip olur.
Bu sefer cemaatin yapması vaciptir.
İmam selam verdikten sonra mı yapacağız yoksa?
Gelecek. Oldu bir şey. Bütün o Hanefiler sev secdesinin yeri şeyden öncedir.
Zaten geliyorsa yani.
Selamdan öncedir. Tamam kardeşim. Heh.
Dersin.
Hadi okuyalım. O ibare okumazsa herkes aynı şeyi söylüyor. Ama okuyalım ki siz. Ve sucudu sehvi. Sev secdesi sünnet. Nedir?
Bu sünnettir ki mesela.
Kema sebeka nasıl geçti. Birkaç gün önce geçti. Yani demek ki örnek diyoruz rükünde gerekiyor. Rükünde sev secdesi yapacak. Rükünün terkinde. Ba'dın terkinde nedir? Sev secdesi yapacak. Yani yapacak ne babından yapacak?
Sünnet.
Sünnet var.
Sünnet. Yani vücuben değil. Yani sünneten yapacak. Yani yapsa sünnettir anlamında yani. Tamam.
Mesela.
Ve mahalluhu bu sev secdesinin yeri kable selam. Şeyden öncedir.
Selamdan öncedir.
Yani tahiyyat, salli barik ne yapacak?
Diyor.
Bitecek. Sev secdesine gidecek ve kalkıp selam verecektir. Tamam kardeşim?
Evet.
Oldu bir şey.
Diyor orada Subhane men la yenamu ve la yesu dese iyidir.
Neyse değil mi?
Subhane men la yenamu ve la yesu. O kişiyi tesbih ederim ki uyumuyor ve sehv yapmıyor Allah. Bunu dese sünnet.
İkisini desem.
He, Subhane men la yenamu ve la yesu. Oldu Ve la yeshu.
Ve la yesunu. Ve la yesunu.
Seha yeshu. Gaza yagzu.
Subhane men la
Bilmiyorum seyda oldum inşallah. Bizim Subhane Rabbiyel Ala ile idare edin. Ne olacak yani? Sonuçta zikir yani.
Tamam selam.
Tamam? İçeride geçiyor. Aha. Ama içeride güzel bir şey daha geçiyor. Buna da dikkat etme gerekir. Buraya bakın. Ben okuyayım. Bir saat şimdi size arattıracağım, bulamayacaksınız.
Secde
O diyecek ben buldum, o diyecek bulmayacak. Ben okuyayım. Buraya bakın. وَلَا بُدَّ لَهُ مِنْ نِيَّةٍ مِنْ غَيْرِ تَلَفُّزٍ بِهَا. Sev secdesine gitmeden önce dile dökmeksizin kalbinden ben şey yapıyorum.
Sev secde.
Yani zihninde ben sev secdesi yapıyorum. Oldu mu? Niyeti olacak. Ama telaffuz değil ha. Felev secde bile niyete. Sev secdesi yaptı, şey geç kalbinde getirmedi.
Niyet getirmedi.
Ev teleffeze biha veya telaffuz etti niyeti.
Ya da telaffuz etti.
Oldu inşallah. Batala salatu.
Namazı bozulur.
Namazı nasıl o zaman?
Namazı bozulur. İçeride diyor. Çok ilginç bilgi.
Eğer niyetle etmesi
Bak
Sevi niyetini
lazım.
he?
Secde niyetini.
He. Niyetini getirir kalben. Kalben dedi kalbinde getiriyor ya birazdan sev secdesi yapacağım ha.
Zaten var yani geçiyor yani.
Kalbinde yani %99 geçer zaten örneğin.
Kardeş.
Yani o dediğin şey zihne gelir yani. İşte hükmü anlatıyoruz ha.
Geliyor zaten.
Evet.
Ama telaffuz,
Değil.
Değil.
niyeti telaffuz etmeyecek. Hiç kalbinden ne yapmadıysa. Niye belki şey olur? Nur hemen tam ikimiz diyor ki millet hep şey indi sev secdesine.
İndi.
O adam da
Aa bunlar ne yapıyor?
Öylesine indi.
yani kendinde değil böyle şey var ya örneğin.
Hani böyle körü körüne
Yani indi bir dur ben de bir ineyim yani zihni yerinde değil.
Değil.
Secde de değil.
O işte ben namazı dur gitmeden önce o duygu yani işte sev secdesi yapacağım onu telaffuz da etmeyecek.
niyetini getireceksin.
Diyor telaffuz edersen de şey bozuluyor. Namaz bozuluyor.
Olmaz.
Tamam kardeşim. Fe inşa selleme selam verse el musalli namaz kılan amiden alimen bisehvi şey de bilerek.
Kasıtlı. Sevi.
Evet, bilerek.
Seni de bilerek.
Yani sev secdesi burada yapılacağı ne yapıyordu biliyordu ama kasıtlı bir şekilde şey dedi ben
Selam verdi.
O nasıl yani?
yapmıyorum. Yapmama hakkı da var mı yok mu?
Var tamam.
Var.
Var. Dedi ben yapmıyorum. Selamun aleyküm. Evet nasiyen ve şey yaptı.
Unuttum.
Yani ikinci rekatta, üçüncü rekatta diyordu namazın sonunda şey yapacağım.
Sev secdesi yapacağım sonra unuttum.
Güzel.
Ama oraya gelince unuttu. Ve talel faslu şey de uzun oldu.
Bas.
Fasılda yani selam verdi 3-4 dakika öyle ne yaptı geçti.
Uzun oldu.
Örfen şey geçti yani fasıl
Geçti.
Geçti.
yani uzun oldu. Fate mahalluhu. O da şey gider. O sev secdesinin yeri gider yani artık sev secdesi yapmaz.
Yapamam.
Sen
Yapmak istese de yapamaz. Kaç surette? İki.
Kasıtlı şey verdi.
Selam verdim.
Kasıt nedir yani? Biliyordu sehuv secdesi gerekiyor.
Artık sünnet.
Dedi ben yapmıyorum, bu sünneti yapmıyorum. Kasıtlı selamun aleyküm, selamun aleyküm. Şeriat diyor ki sen pişman olsan bir daha gelme diyor. Gitti. Veya unutarak yaptın.
Unutarak.
Unutarak ne demek yani? İkinci üç rekata dedi ben namazın sonunda şey yapacağım. Sehuv.
Yapacağım.
Yani vardı. Ama işte dördüncü rekata gelince unuttun yani. Selam verdin. Bu selam verdik unutma olayında şey de uzunsa, fasılda
Şimdi.
Uzunsa.
uzunsa şeriat diyor ki artık gitti yani.
Gitti.
Artık bu sünneti de yapma diyecek arkadaş. Ve işet kasurel faslu.
Fasıl
Fasıl azsa örfen fasıl şeyse
Varsa.
Asla.
lem yefut. Ne yapmaz? O zaman ondan gitmez. Yani dönebilir. İşte ikinci, üçüncü rekatta diyorum ki sehuv secdesi
Bilir.
yapacağım. Yanlışlıkla. Dördüncü rekatta ne yaptım? Unuttum.
Nasıl?
Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm.
Ses yani yapacak.
yapacağım.
Şey de fazla uzun olmadı. Fasılda
Gitmez gitmez.
Olmadı.
olmadı. Bir daha sehuv secdesi yapabilirsin.
Sonra yine sana verecek.
He?
Sonra yine sana verecek.
Ve hayne izin fel sucudu.
He, sonra yine sana verecek.
Evet.
Oldu mu inşallah? Anladın? Yani unutmuş sehuv secdesini yapacağını ne yapmış? Unutmuş. Fasılda şey değilse, uzun değilse hemen yine namaz sehuv secdesini yapar, selam verir.
Uzun değilse.
Sünnete dönebilir. Kasıtlı yapmıyorsa, yani sehuv secdesinin olduğunu biliyor. Kasıtlı diyor ben bu sünneti yapmıyorum. Gitti ondan. Veya unuttu. Yani sehuv secdesini yapacağı aklındaydı. Dördüncü rekata gelince ne yaptı?
Evet.
Unuttu. Fasıl uzunsa dönmeyecek. Fasıl şeyse kısa dönecek.
Sıçtım
Yine namazı secdeleri yapacak. O sünneti yapıp sonra sana verecek. Ya zaten sünnettir yani örneğin. Ama diyelim ki çok sünnet yapma meraklıysa şeriat diyor ki eğer fasılda şeyse azsa git sehuv secdeni yap, o sünnetini yap, sonra sana verecek.
Sözüm. Fel sucudu terk.
Tamam kardeşim. Ve hine izin durum böyle o zaman felâhu sucudu ve terku. Çünkü sünnettir yani.
Terk.
İstiyorsa sehuv secdesi yapabilir, yapmayabilir.
Yapabilir, terk edebilir.
Yeter oraya kadar. Allah muvaffak etsin kardeşlerim.
Allah razı olsun.